Cümleten selamünaleyküm. Kütahya Tavşan'dan Samet Bakirelli. Kuşlarımız Engin Karagül kardeşimize sahiplendirilmiştir. İyi kuş sökmek isteyen kaçırmasın yani. Burada bir tanesi hariç hepsinin kardeşi uçtu. Hani hepsi oynama oyna demiyoruz. Yani on parmağın onu bir değil. Ama %60, %70'i oynar, yüzümüzü kara çıkartmaz zaten. Bunlar 25-30 günde hemen başlarlar yani. Öyle üzmezler de. Aralarından birkaç tanesi 3-5 gün saate girer. Diğerleri hemen taklayı döndürür. 1-2 1-2 bolda gitmeye başlarlar. Beyazdan kardeşlerimden falan hep uçurdum yani. Bu sene de uçtu. Geçen sene de profilimden girip bakabilirsiniz. Facebook, TikTok. Yani bizim <clears throat> bunları verme sebebimiz de biz burada göremiyoruz yani sonunu. Atmaca alıyor sürekli. Yani kuş yükseldi mi atmaca alıyor yani havada vurmaya başladı mı. Tekteki kuşu da mesela sefer atarken alıyor. Girin bakın profilime yani görürsünüz. Atmacaları da görürsünüz. Onları da paylaşıyoruz. Yani verme sebebimiz bu. Yoksa kuştan yana yani pişmanlığımız yok. Hepsini evimizde üretip getirip burada uçuruyoruz. Uçuruyorduk yani. Aynı şekilde bu yavrularımız da hayırlı olsun. Gökler bir hafta 10 gün sık taklaya girerler. Güzel nefes verdikten sonra seyredersiniz yani. Hani işi bilen seyisine güvenenle kuşları kaçırmasın. Bir tane de burada var küpeli gök. Bunlar yeni yeni uçuma başlayan yavrular yani. Bunlar da taklayı dönmüş, havada vurmaya başlayan kuşlar. Yani şu kuş 16-17 taklayla başladı havada. Taklası çok sert. Kanatları kırmış. Kanatları da bu şekilde geliyor. Hani kanadı gelsin nefes verdikten sonra seyredersiniz yani. Hepsinin abisi, ablası, kardeşi uçtu. Şunun kız kardeşinin yani bir alt kardeşinin videoları var Facebook sayfamda. Bunun düzüydü yani. Bu takkalı. Bu da başlamak üzere.
Bu bozdumanlı da tek de eşe atıp da uçurabilirsiniz. Çünkü şu anda kızdı yani. Burada eş almışlar gökle. Gökte eke kanadını tamamladı. Uçuma getirdik. 3-4 gün nefes verdik. Öyle kaldı yani. Bu arkadaş da havada vurmaya başladı. 7-8 taklayla inerken altını yapmaya başladı yani şu iki arkadaş da. O durumda hani güzel kuş uçurmayı istiyorum diyen varsa kaçırmasın. Emek verdikten sonra güzel kuşlar seyrederler. Bunların içinden bazen çok aşkını çıkıyor. 50-60 metre oynayana. Yani girsin baksın merak eden Facebook profilime, TikTok profilime. Hepsinin kardeşlerinin videosu mevcut yani. Mesela bunlardan bir tane beyaz uçurdum. Kışın onda atmacaya verdim. O kuş da güzeldi. Ha bazen aralarından sessiz kuş da çıkabiliyor. Onu da söyleyeyim yani. Alan iyi kuşlar uçurur. Memnun kalır Allah'ın izniyle. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Biz artık uçum işine ara verdik yani. Kümesimizi de sattık, sahiplendirdik. Uçum işine ara verdik.